Buyurun. Efendim? Ne dedim?
Çok yalnızım bilmem ne.
Yo, öyle bir şey demedim. Öyle bir şey mi dedim? Öyle bir şey mi dedim?
Dedin.
Demedim.
Duydum.
Klibini ver.
<laughs> İşim vardı, alamadım.
Hiç öyle bir şey demedim.
Dedin.
Hayır.
Dedin dedin.
Chat dedim mi?
Dedi.
Demedim.
Ben duydum.
Yo.
Akşam görüşürüz.
Demedim. Bak chat dememişim.
Kafes dövüşüyor.
Dememişim.
Dedi.
Demedim.
Dedi.
Aç çıkar göster.
Oldu bayağı.
Çıkar göster.
Biraz oldu.
Çıkar göster. Çıkar göster. Ne demek özel workshop? Allah Allah.
Hayırdır?
Ben anlamadım. Aynen bak dememişim. Batu'nun diliymiş.
Dedi.
Komşunun hocaya çok havalı. Kaçav.
Teşekkür ederim.
Hocanın zayıf halka mı demişim? Ne demişim? Demedim.
Şeyde dedin 3D yazıcım gelmiyor.
Ne?
Çok yalnızım dedin.
Ha evet tam bak evet ha tamam mantıklı.
Değil mi dedin işte.
Demiş ama çok out of context'in öyle bir noktasını almışsın ki.
<laughs> Ben beni ilgilendiren kısmını aldım.
Hiçbir şey seni ilgilendirmiyor cümlede.
Ne? Nasıl?
<laughs> Cümle 3D printer'la alakalı. Sen 3D printer mısın?
<laughs> Hayır. O ne alakası var? 3D printer'la mı sarılacaksın?
Ya bir sarılırız gelince nasıl bir 3D printer'mış deyip.
Nasıl yani?
Ben de diyorum öyle şey mi dedim ben?
Vay arkadaş, robotla aldatılan ilk insan mı oldum şimdi?
İlk olmaz büyük ihtimalle ya.
Uprising'i başladı.
<laughs>
Bundan sonra yapay zeka karşıtıyım.
Hadi bakalım.
ChatGPT ile kavga etmeye gidiyorum şimdi salona.
<laughs> Senin belanı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Kapan orasını. Mıknatısa dolaşıyor, hepsi bozuyor. Bız bız bız. Dur neye bakacaktım ya? Unuttum. Vallahi unuttum. 3D printer'a söz hakkı doğdu.
Eve kuma getiriyor yemin ederim. 3D printer.
Daha gelemedi ki ya.
Hala gelemez.
Gelemedi ya. Nerede ya? Print.
Sen şimdi bütün boş zamanını da ona ayırırsın.
Yo basıp gidiyorsun. Daha da güzel işte. Şimdikini de ayırıyorum.
Ne?
Direkt tuşa basıyorsun. Kendi print etmeye başlıyor. Uğraşmıyorum bile. Bak alıyorsun. Nerede bu? Nerede? Aa daha da ertelenmiş. 5-15 Şubat olmuş. Ya.
O iyi, tam sevgililer gününden sonra gelsin bari.
Be, tam sevgililer gününe denk geliyor. Tehlikeli.
Hayır. Ay yuvamı yıkacak.
<laughs> 5-15 Şubat diyor.
<laughs>
Abi nasıl ertelendi bu? Bu nasıl bir ertelenme arkadaşlar? Yuh. Bunda bir ay sonra ya bir ay ertelendi ya.
Çok ertelenmiş evet.
Evet bu pazar kayağa geliyor musun?
Benim kuaför randevum varmış bu pazar.
Öyle miymiş?
Evet.
Kuaförün haberi var mı bundan?
Şimdi olacak. Yazacağım biraz.
Birazdan yazacağım.
Tabii. Aynen, ben 3D printer'ımla giderim ya. Kayak şey yaparım, basarım.
Eyvallah.
Bu neymiş?
Olmasına rağmen ben de
Evet, bu müthiş bir şey.
Ne ki bu?
Ben bunu hatırlıyorum.
Ne bu?
dedim ki onlara çakayım.
Ben de bana çakışını unutamıyorum hala.
<laughs> Al şu kulaklığı, bu müthiş.
Bu ne ya?
Bu gerçekten. <laughs> Ey yo.
Olmasına rağmen ben de dedim ki onlara çakayım.
Ben de bana çakışını unutamıyorum hala. Gerçekten evde durduk yere. Ama bu çok out of context.
Bu ey yo.
Ayıp be. Kim attı? Hayır, orada başka bir şeyden bahsediyordum.
İnşallah öyle gerçekten ey yo.
Ya bu kadar out of context klip mi? <laughs> Bir de edit yapmışsınız.
Vallahi yani bu yani bu benim tip bu.
Kalçalarına bakın.
Hiç de bu kadar şişko bir kedi değil ha.
Şu kalçalara bakın ya şu. Bak yandan volomşuz. <laughs> Buradan.
Aa, kalça şemlemese iyi olur bu arada.
Şemlemedim, şop şop vurulur.
Ayıp. Oha yuh, vurma be. 170 tüy gerçekten öyle bu arada.
Hı.
Aa, Enis'in oyuna update gelmiş. Ne update acaba? Ya ben oyun bunu ben mi istiyorum sadece? Oyunlara update geldiğinde oyunun Steam sayfasına, hani o şeyine bakınca update'in ne geldiğini yazmalı bence.
Yazmıyor mu zaten?
Yazmıyor.
Yazıyor.
Yazmıyor.
Yazıyordu ya.
Yazmıyor. Adam yazar isterse yazıyor. Ben mecburi olmalı diyorum.
Ha.
Hani ben zorunlu bırakılsın istiyorum. Adam sike sike yazmalı.
Ya evet de ufak tefek sen bilsen ne olur? Güncellemeler geliyor bazen.
Ufak tefek güncellemeler yazsın o zaman.
Kardeşim.
Bana oraya bir haiku yazsın.
<laughs> Ay kim yaz?
Abi haiku yazsın yani.
Ha. Ne bileyim ya, bence
Ya evet, açıklama düzelttik. Tamam, helal olsun. Eline sağlık. Ne kadar güzel düzeltmişsin.
kardeşim play'e basınca çalışıyor mu? Gerisi beni ilgilendirmiyor. Ben hiç umurumda değil, okumayacağım.
Çalışmıyor işte. Çalışmıyor.
Sırf 3 kişi sen okuyacaksın diye sana makale mi yazacak adam işin gücünün arasında?
Okumak istiyorum evet. Yazsın. Google ChatGPT ile yazsın.
Önemli bir şeyse yazar zaten, sen merak etme.
Yazmıyor. Yazmıyor. Ha, güncelleme notlarını bunu yazan Tosun okuyana Kosun yazsın. <laughs> Bir anda olabileceğini düşünüp bu hatada düzelttik. Helal olsun ya. Gerçekten Baldur's Gate de biraz fazla yazıyor ama onlar da yani çok sıkılıyor galiba. Baldur's Gate bir update geliyor, bak göstereyim. Onlar da biraz abartıyor ama. Ortası da yok.
Ama büyük update'tir belki.
Arası yok yok yani. Evet tam büyük update evet ama kardeşim bu kadar da yazma yani.
Şimdi her defasında soruyor ya.
Bak bunun gibi istiyorum. Bak ne kadar yazmış ya. Bak Forest'a bak ya.
Ya kardeşim.
Bak mesela bak ducklar artık yere inebiliyormuş.
Yemin ediyorum.
Ben mesela duckların yere inebiliyor. Oyunda duck olduğunu şu anda öğrendim.
Tam sana onu söyleyecektim yani. Bunu bilsem ne olur, bilmesem ne olur, bir güncelleme yani.
Ama bak işte öğrenmiş oldum ya.
Ördeği görmeyeceğim bile belki.
Ben göreceğim işte. Bak mesela Climb Rose does stop at the surface. Bak water'a gitmiyormuş. Çok mantıklı. Çünkü gitmez. Bak mesela burada Haldur Baldur Gate'de. Nerede? Bak update, bak hotfix bu, hotfix. Hotfix'e bak bak. Yazmışlar, okuyorsun. Bak oh oh oh. Woo! Gerçekten o biraz onlar şey
Redacted.
spoiler. O yüzden. Daha iyisi geldi. Neymiş bakalım, bu neymiş?
Ya bak benim no context kliplerim.
Ama ne yapayım? Kim yoktu?
Hadi bakalım.
Ne demişim?
Hadi bakalım.
<laughs> Yine ne demişim?
Gerçekten.
Ama ne yapayım? Kim yoktu?
Bak.
Ne yoktu?
Sikim yoktu diyorsun.
Ha?
Sikim yoktu diyorsun.
<laughs> Hayır, skim milk.
Ayıp ettin ya. Tabi aynen. Aynen.
Kardeşim skim milk.
Meliki niye siktin?
Milk'in farklı türleri var orada. Semi skim, skim.
Ya bu babaannem dinliyor.
<laughs>
<laughs> Uyanma lütfen sus.
Şimdi mesela bizim dolaptaki semi skim mi, skim mi?
Yok artık.
Skim değil mi?
Yok. Hiç ben öyle şeyler kullanmıyorum.
Bir de whole var.
Daha da kötü.
Whole milk.
Bir hol bir de sikim diyor ya.
<laughs>
Gerçekten. Bu ne diyor ya? Oha chat.
Kitap kulübü yayını ay sonu. Bu ay 31 çektiği için.
Ay bitti. Hadi bakalım. Şimdi 31 falan demeye başladı.
<laughs>
Gerçekten benim psikoloğum bozuldu. Patladı psikoloğum.
Ya ne yapayım Ocak ayı. Ya bu Şubat 29 çekiyormuş bu Şubat.
Tüh.
<laughs>
Tam bir tüh. Admin yok mu beni banlasın ya?
Ben halbuki beraber geçireceğimiz ekstra bir gün oldu yılda diyecektim. Ama sen tüh dediğin için yine kalbimi kırdın.
Hayır 31 niye değil diye tüh dedim ben.
Bırak ya. 3D yazıcını anlatırsın yalanlarını.
Anlatırım gelse anlatacağım zaten de gelmiyor ki. Yani keşke gelse. Bir anlaşırız yani. Sen Palworld mi oynayacaksın?
Palworld oynayamıyorum. Benim Palworld serverım yolda şu an.
Ah. Tam bir ah tüh.
Ne oynayacağım bilmiyorum.
Palworld oyna.
Brotato oynayayım.
Rotat oyna mantıklı.
Bak Baku'ya bak. Baku da full bana karşı çalışıyor yemin ediyorum.
Bak bak. Aynen bak Loki bile morali bozuldu gerçekten çocuğun orada. Bakalım. Bozulmuş bitmiş. Asekler çok şu bu arada 27. ay için canımsın. En iyi haberimsin, hoş geldin. Allah Allah. Vallahi Loki operasyon çektiler az önce. Geçmiş olsun.